Kasım'ın son haftası tam bir sahne, tam bir drama, tam bir kozmik dedikodu finali olacak. Tanrılar sahnede, burçlar rollerinde, gezegenler birbirlerine laf sokuyor bu hafta. İşte kozmik dedikodu Kasım 4. haftası sahnesini anlatmaya geldim. 22 Kasım sabah saat 4.30'da Güneş Yay burcuna geçiyor ve evet, Yay burçlarının doğum gününü kutluyor oluyoruz. İyi ki doğdunuz yaylar. Artık sahne sizin. Özgürlük, macera, dürüstlük ama tabii ki biraz fazla konuşkan olabilirsiniz. Sahne sizin. Cesaretle atılırsınız ama duygular sizi zaman zaman geriye çeker. Özgürlük enerjisi var ama sorumluluklar sizi sınırlıyor. O yüzden bunlara dikkat ederek yeni yaşınızı kutluyorum. Ay öğleden sonra boşluğa giriyor ve 4 gibi, 4 çeyrek gibi gece 2'ye kadar, yani bu saatlerde plan yapmak, söz vermek, ciddi adımlar atmak yok. Ay sonrasında Oğlağa geçiyor. Ciddiyet ve disiplinle başlıyoruz günümüze, yeni günümüze. Akşam zihinler derin, analizler keskin ve büyük resmi görmek için doğru zaman. Ama dikkat edin, sözler keskin, derin dedik ya, onlar bazen acıtıcı da olabiliyorlar. Akrepler, boğalar, yengeçler, bugün sahnede siz varsınız, dikkat edin. 24 Kasım'a baktığımızda Merkür ve Venüs'ün Akrep'te kavuşum sağladığını görüyorum. Enerji çok tutkulu. Aşk, çekim, güç oyunları, sırlar hepsi masada. Dikkatli olun. Merkür açısı da eski yaraları açmak ve onarmak için mükemmel çalışıyor. Hedefler, yolculuklar sahnede ama biraz krizli. Krizle gelen güzellik gibi düşünün. Her zamanki gibi yani. 25 Kasım günü sabah 6.51'de Satürn retrodan çıkıyor. Normal hareketine gitmek için. Disiplin, sınırlar ve sorumluluklar artık netleşiyor. Detayları zaten size tekrar anlatıyor olacağım. Kırık kalpler, eski aşklar, hesaplaşmalar önümüze önümüze geliyor bugün. Akrepler, boğalar, yengeçler, gözünüz açık olsun. Bu gözümüzün önüne gelenler sizin gözünüzün önüne geliyor aslında. Bugün derin dalgalar yaratıyor. Aşk, şans, duygusal bağlantılar güçleniyor. En önemli olay ise Merkür Akrep'te ve retrodan durağa geçiyor. 6 gün boyunca akrep konularını sindireceğiz gibi. Yeni fikirler ya da yani fikirlerse ağır gelecek, yavaş gelecek ama derin gelecek. Eski sırlar, planlar, iç hesaplamalar sahneye çıkıyor. 27 Kasım günü mantık ve cesaret birleşiyor. Ama öğlen duygular ve arzular çatışıyor biraz. Öyle bir enerji var. Ay yine boşluğa giriyor 14.33'te akşam 22.24'e kadar, çünkü sonrasında balığa geçiyor. Boşlukta atılan adımlar genelde havada kalıyor. Yani sabırlı oluyoruz yine. 28 Kasım'da balıkta ilk dördün gerçekleşiyor. Yani duygusal dalgalar var ama enerji de biraz serbest, biraz kaotik, duygular büyüyor. Taşma ihtimali de yüksek. Kontrolü bırakmayın. 30 Kasım yani haftanın hatta ayın finali. Sabah Ay Koç'a geçiyor. Hareket zamanı diyor. Venüs Akrep'e geçiyor. Neptün Balık'la Venüs Akrep özür dilerim. Neptün Balık üçgeniyle hafta kapanıyor.
Aşk, şans ve hayaller enerjisi yüksek ve yeni Venüs Yay'a şimdi geçiyor. <laughs> Kasım'ı tamamlıyor. Yaylar sahneyi alıyor. Özgürlük ve şans enerjisiyle Aralık'a merhaba diyorlar. Kasım'ın son haftası yay burçları sahne sizin. Doğum gününüz zaten. Kutlu olsun. Sözleriniz cesur, maceralar sizi bekliyor. Akrep, boğa, derin duygular, sırlar, güç oyunları sahnede. Dikkatli olun. Balık ve oğlaklar, duygular ve sorumluluklar dengeliyor nihayetinde. Rahatlayın biraz. Merkür Akrep Retrosu, sırlar, eski konular, derin hesaplaşmalar, yeni ayın ve ilk dördün etkileriyle birleşip kişisel ve kolektif sahne hareketliliği yaşatıyor. Kasım'ın perdeleri kapandı ama sahne ışıkları hala yanıyor. Tanrılar gitti, entrikalar kaldı, burçlar rollerini oynadı, yaylar sahneyi aldılar her zamanki gibi. Akrepler göz kırptı ama balıklar da dalgaları yönettiler sessiz sessiz. Ve Venüs yaya geçerken diyor ki hayat sahnesi bitmez, sadece yeni perdeler açılır diyor. Bu ay genel özetlemem gerekirse bol bol boşlukların olduğu, <laughs> yeni işe başlama tarihlerimizin çok önemli olduğu, birçok ifşanın, dedikodunun, bazen yanlış haberlerin, yalan haberlerin de çıkması çok olası. Çok zor bir ay bizi bekliyor ve ben bunu son haftaya sakladım. Çünkü ilk haftadan söyleyip herkesi demoralize etmek istemiyorum. Zaten yeterince zor hayatlar yaşıyoruz hepimiz ayrı ayrı konularda, ayrı ayrı sahnelerde. O yüzden baştan kötü geçecek enerjisini yükleyip sonra da bu enerjiyi çekmek istemiyorum üstümüze. Ama evet, zor bir ay, bunu kabul ediyorum. Çünkü akrep zaten çok zordur. Çünkü sırlar, gizler, hepimizin sırları var, hepimizin gizleri var ve bunların açığa çıkmasını istemeyiz tabii ki. Ve bunların açığa çıktığı, bizi biraz zorlayan bir ay oldu. Umarım çok yara almadan sizler de geçirmişsinizdir bu dönemi. Yeni aya merhaba diyor ve artık 2025 ayını, yılını kapattığımız Aralık ayına doğru ilerliyoruz. Hepiniz sevgiyle kalın. Umarım 2025 gönlünüzden geçenlerin en azından bir kısmını size vermiştir. 2026'ya yeni umutlar, yeni hayaller, yeni hedeflerle hep beraber gireceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.